D J Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda Dünya Şaka Günü kategorisinde bir Nisan Şaka Günü İngiltere'de hangi adla kutlanır şeklinde bir sorumuz vardı. Gowk, İskoçyalıların kutladığı gün, Poisson d'Avril Fransızların günü, Big Sam konuyla alakasız, Joke Day'de değil. Doğru cevap İngilizlerin D seçeneğindeki April Fool's Day isimli gün bir Nisan olarak kutlanıyor İngiltere'de. Bugünü de geçmiş olduk. Bugünün sorusunda ise sizlere kategorisinde çizgi film kahramanı Roadrunner'ı kovalarken başına sürekli kazalar gelen karakter hangisidir şeklinde bir sorumuz var. A. Tazmanya canavarı, B. Yosemite Sam, C. Coyote, D. Dracula, E. Amrabat. Bu güzel sorunun doğru cevabını YouTube kanalımızda D J Erman Fenomen'de üç yüz on üç numaralı soruda bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, görüş ve önerilerinizi bizlere aktarmayı unutmayın diyoruz sevgili YouTube takipçilerimiz. Yeni yarışma sorularında sağlıklı günlerde görüşmek üzere. Esen kalın.